Cümleten selamlar değerli dostlarım. Ben Emrah Çolakoğlu. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım değerli dostlarım, arkadaşlarım, takipçilerim. Size bugün Tempra Tipo 2016 valfin, 8 valfin bobini, ateşleme bobini ile ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz sıfırı olmayan bir parça. Bulsak da çok nadir raflarda, köşelerde bulduğumuz bir parça. İkinci el çıkma alabiliyoruz. Bazen bu arıza yapabiliyor. Sizinle bir iki bilgi paylaşmak istiyorum bu bobinle ilgili. Değerli dostlarım, genelde bazen ateşleme bobinimizin altındaki gördüğünüz gibi bir parça var burada. Ateşleme modülü denir buna. Bu modül genelde arıza yapabiliyor. Ateşlemeyi kesebiliyor. Bu elektronik ateşleme modülünü piyasada çıkma veya sıfırını bulmak da biraz zor oluyor. Çıkmasını bulabiliyoruz bir şekilde, uydurabiliyoruz ama sizinle bununla ilgili küçük bir detayı paylaşmak istiyorum. Bunun sıfırını Lada Samara olarak alırsanız birebir uyumlu çalışıyor. Hiçbir problem yok. Diyeceksiniz ki onu alırken bir tane diş fazla onda boşta kalıyor soket fişi. Problem değil. Zaten soket birebir oturuyor. Herhangi bir sorun olmuyor. Lada Samara'nın ateşleme bobinini alırsanız Tipo Tempra 2016 Valve 8 Valve olmak üzere ateşleme bobininin altında değiştirebilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Bu bir. Sonrası ikinci detayımıza gelelim. Gördüğünüz gibi bobinimiz üstünde. Bu bobin bazen bozulabiliyor. Kimisinde bu bobin şuradan perçinlidir, sabittir. Bunda vidalı gördüğünüz için. Bu bobin arıza yaptığı zaman hani bulamazsanız en basit çözümü çok basit arkadaşlar. Buradaki perçinleri ayırarak, burada gördüğünüz gibi vidalı bu. Ama perçinlerini ayırarak diğerlerine Selex bobinini takıp kullanabilirsiniz. Hani bunun sıfırını bulup çok para vermenize gerek yok veya işte çıkmaya güvenmiyorsanız bunun buradaki perçinlerini kopartarak Doğan Selex'in Selex tipi bobinini alıp buna ekleyebilirsiniz bu kasaya. Gördüğünüz gibi bu bir alüminyum pik karışımı bir kasadır, soğutucudur. Şase alması için ve soğutması için bobini biraz da. Dediğim gibi böyle bir şey yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Saygılarımla.